Gayecim hoş geldin, sefa getirdin. Biraz çoğalalım, başlayacağız arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugünkü yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Es geldin. Aleyküm selam. Carmen merhaba, iyi akşamlar. Gayecim yeniden hoş geldin diyoruz. Evet, beğenileri unutmuyoruz lütfen. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Neler yaptınız bugün arkadaşlar? Nasılsınız? Bizler biraz rahatsız arkadaşlar. Hoş geldiniz Gaye.
Eslem teşekkür ediyorum. Evet, 24 kişi yeni gelenler hoş geldiniz diyoruz. Tuğrul ne anlatıyor abla demiş. Yeni açtık yayınımızı arkadaşlar. Arkadaşlarımızın gelmesini bekliyoruz. Evet, teşekkürler Ramyon. Peki Eslem. Evet, 24 kişiyiz arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olalım. Beğenilerimizi de yapalım lütfen. Ekranı çift tıklıyoruz. Evet, son videomuz da geldi. İnşallah izlersiniz videolarımızda. Evet, hoş geldiniz diyoruz. Yeni gelenler yorumlarımızı yazalım lütfen arkadaşlar. Beğenilerimizi de yapalım. Ekranı çift tıklıyoruz. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Nerelerden katılıyorsunuz? Yazalım lütfen. Evet, yorumlar gelsin lütfen. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yazan yok mu? Yorumlarımızı yazalım lütfen. Evet, 3 beğenimiz var. Abla YouTube ne zaman katıldın demiş. 9 ay oldu arkadaşlar YouTube'a katılalı. Kanalımızı açalı YouTube 9 ay oldu. Evet, hoş geldiniz. Yeni gelenler. Nereye gittiniz arkadaşlar? Nereye kaçtınız? Polat daha gelmedi Ramyon. Bilemiyorum. Ne yapacaksın Polat'ı? Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Vallahi reklamlar var şu an. Reklam izliyorum. <clears throat> Biraz yayınımız yükselsin arkadaşlar. Konuşacak bir şey buluruz inşallah gayet. Evet, yayınımız biraz yüksek açtık ama herkes gitti galiba. Evet, hoş geldiniz, sefa getirdiniz diyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne olsun sizlerle birlikte belirleyelim. Sizler isterseniz istediğiniz konuyu da konuşabiliriz. Sormak istediğiniz sorular varsa o şekilde de gidebiliriz.
Evet, Kral kardeşimiz geldi galiba. 58 beğeni çıktık. Abla ne ara 60 beğeni oldu demiş Carmen. Galiba Kral kardeş beğenisini yaptı. Evet, 60 oldu şu an. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten destek vermek isteyenler yayınımıza gelip beğenilerini yapıyorlar. Zaten fazlasıyla bile yapanlar var. Hepsine çok teşekkür ediyorum gerçekten. Lütfen bir beğeni çok görmeyin yayınımızda. Ekran çift tıklamayı lütfen unutmayın. Sonuçta bizler de sizler için emek harcıyoruz. Sizler de bizim için zamanlarınızı harcayıp buraya geliyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Ramyon buradayız, buradaysan yaz demiş Polat'a. Evet, Kral kardeşim de buradaysa yazabilir. Teşekkür ederiz kendisine. Ya da Polat kardeşimiz aynı şekilde o da beğenilerini yapıyor. Gaye Eylül yok mu demiş. Bugün yoklar galiba. Hiçbiri gelmedi arkadaşlar. Evet, 10 kişiyiz. 59 beğenimiz var şu an. Ben 59 görüyorum arkadaşlar. Hadi beğenilere gelelim. Ekranı çift tıklamayı lütfen unutmayalım. Kanala abone değilseniz abone olalım. Bol bol yorum yazalım arkadaşlar. Beklemeyelim. Destek yazın, keşfet yazın. Evet, chatten yazın. <clears throat> O da gelmemiş daha demiş. Evet, bekliyoruz arkadaşlarımızı. Gaye destek demiş. Teşekkür ediyorum. Bangladeş hoş geldin. Evet, 29 kişiyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, inşallah yayınımız keşfete düşer. Katılım fazla olur diyoruz. Evet, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Yeni gelenler. Şöyle yazalım arkadaşlar yorumlara. Abla ben biraz uykusuzum da erken çıkabilir miyim yayından demiş. Tabii ki Carmen. Keşfet açıl demiş. Gayet teşekkür ediyoruz. Hadi arkadaşlar 65 kişi olduk. Hoş geldiniz. Yeni gelenlere şöyle bir hoş geldiniz diyelim. Ordu'dan hepinize selamlar olsun. Sizler de lütfen yazın. Akif Er Yılmaz hoş geldin diyebilirsin. Ramyon neden güldün? Polat gelirse görünür zaten Ramyon, merak etme. Evet, yeni gelenlere hoş geldiniz diyoruz. YouTube kanalımıza destek için buradayız arkadaşlar. Kanalımıza destek olursanız seviniriz. Kusura bakmayın, biraz sesimden dolayı rahatsız olduğum için sesim kötü gelebilir sizlere. Şimdiden özür diliyorum. Haydi arkadaşlar, keşfet beni öne çıkar. 68 kişiyiz. Lütfen yorumlarınıza gelelim. Nerelerden katılıyorsunuz yayınımıza. Yazalım lütfen. Çağır belki gelir Ramyon. Teşekkür ediyorum Carmen.
Olabilir, keşfete düşmüş olabiliriz arkadaşlar. Gelenler şöyle beğenilerini yapabilirler mi? 63 kişi lütfen. Ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. Ve yorumlarımızı yapalım. Teşekkür ediyorum Ramyo. Gaye destek. Evet, yorumlara gelelim lütfen. Kimler burada? Yazalım arkadaşlar. Kimler buradaymış bakalım şöyle. 10 dakikamızı doldurduk. Evet, keşfette izlemiş Ramyon. Evet, yorumlarımızı yapalım. Yeni gelenler 63 kişi. Evet, destekler, beğeniler. Keşfete düş demiş. Hadi bakalım düşeriz inşallah. Düştük aslında ama yazan yok arkadaşlar. Kimse yok mu arkadaşlar yazacak yorumlara? Çatıdan bakmayın lütfen. 64 kişi izliyor arkadaşlar. Yazalım. Evet, bugünkü konumuz ne olsun arkadaşlar? Ne konuşalım? Sabırdan mı konuşalım? Ömürden mi konuşalım? Güzel sözlerden mi konuşalım? Ne konuşalım bugün? Evet, 58 kişiyiz ama yorum yapan yok. Neden arkadaşlar? Yorumlarımızı yapalım lütfen. Kimler burada? 58 kişi çatıdan izlemeyin lütfen arkadaşlar. Buraya gelin. Beyzoş hoş geldin. Kalp yapmıyoruz. Evet, 66 kişi hoş geldiniz. Evet, internetim çekmeyebilir. Şöyle hemen kapıya yaklaştıralım. Evet, 72 kişi arkadaşlar, lütfen yazalım. Çılgın hoş geldin. Aleykümselam abla, ben de yazıyorum buraya demiş Carmen Zehra. Gaye abla neden kalp yapmıyorsunuz? Kalp yapmıyoruz. Baştan beri yapmadık arkadaşlar. O yüzden kalpte ısrar etmeyin. Kalp yapmıyoruz ama tüm isimleriniz, yorumlarınız okunuyor. Bunda da bizi mazur görün lütfen. Kalp yapamıyoruz maalesef. Evet, 72 kişi. Bekliyoruz güzel yorumlarınızı. Nerelerden katıldığınızı görelim arkadaşlar. Nereden katılıyorsunuz yayınımıza? Evet, yorumları yapalım lütfen. 65 kişiyiz. 62 beğenimiz var. Beğenilerimizi de yapalım lütfen. Ekrana çift tıklayalım arkadaşlar. Yeni gelenlere hoş geldiniz dedik. <clears throat> Evet, Bursa İnegöl'e selamlar olsun. Ramyon. Diğer yorumlar neden gelmiyor onu şaşıyorum. 73 kişiden yorum yok arkadaşlar. Hadi çatı inin aşağıya. Kimler buradaysa yazsınlar arkadaşlar. Evet, Bursa'yı hiç görmedim. Ama güzel bir şehir olduğunu biliyorum. İnşallah nasip olursa görürüz. Gaye Öztürk arkadaşlar çete gelin demiş. Kimse çete gelmek istemiyor. Sadece izliyorlar. Azra ben buradayım demiş. Hoş geldin Azra. Savage hoş geldin. Gaye evet Ramyon. Eylül hoş geldin. Selam aleyküm selam. Nerede kaldın Eylül? Evet, Allah aşkına yorum yapın demiş. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Olympus hoş geldin. <clears throat> Hayır, hiç gitmedim Carmen. Hemen kapıyı açıp geleceğim arkadaşlar. Evet, Ramyon demiş. Misafirlikte izlemiş peki. Evet Gaye. Evet arkadaşlar, yazalım yorumlarımızı yapalım lütfen. 69 kişiyiz. 64 beğenimiz var. Ekranı çift tıklayalım lütfen. Evet arkadaşlar, ben gidiyorum. Bay bay, misafirlikteyiz demiş Eylül. Misafirlerine selam söyle Eylül. Evet, 69 kişiyiz arkadaşlar. <clears throat> Halime Alparslan selam demiş. Aleyküm selam. Ford abla Rusya nükleer silahları ateşlemek için hoş geldin.
Ben geldim aşkım.
Beklemede bu konudaki fikrini alabilir miyim demiş.
Arkadaşlar beğeniler nerede?
64 beğenimiz var. 69 kişiyiz. Yoruma gelmiyor bugün de nedense. Yorumlarımızı yapalım lütfen. Bana çay koyar mısın? Evet, Ramyon saçma sorular sormayın demiş. Bilemiyorum arkadaşlar. Rusya nükleer silah ateşlemek için beklemede demiş. Bilemiyorum, ne olur. <laughs> Siyasette konuşmak istemiyorum. Evet, başka sorular sormak isteyenler varsa <laughs> abiniz geldi Carmen.
Arkadaşlarıyla dışarı çıkmışlardı, yeni geldiler. Evet, hadi arkadaşlar 71 kişiyiz. Bugün konuşmak istediğiniz konular varsa konuşabiliriz. Eylül gittin mi demiş. Nereye gitti Eylül? Eylül misafirlikteymiş. Çabuk geldiniz.
Biz öyle kızım.
Ben sizi duramadım değil mi?
Sensiz yapamıyorum. Üş.
İnternetimi hiç çekmiyor değil mi? Abinizin telefonunu alayım ben. Ver hayatım sen, benim internet çekmiyor.
Tamam kalktı.
Yo, daha yeni açtım zaten. 16 dakika oldu. Alperen aleykümselam, hoş geldin.
Kapatacak mı?
Oradan aç sen. Burayı kapatalım. Ama ayrı oluyor değil mi? Olmaz. Şuraya koyayım o zaman. Şöyle çeksin. Efe aradı, geliyorum dedi. Pamuk kız kardeş hoş geldin. Merhabalar.
Az kız bak.
Halime abla bir şey yazacağım ama sabitli olur mu demiş. Peki bakalım. Hayırlı cumalar. Aleykümselam Irmak Halil. Hoş geldin. <clears throat> Evet, şu an internet çekiyor mu arkadaşlar?
Kapat yeniden aç Sevilay.
10-15 kişi konuş. Evet, bugün yorumlar neden gelmiyor arkadaşlar? 69 kişiyiz. Gayet de kalabalığız ama yorum gelmiyor. Prenses Elif abla beni tanıdın mı demiş. Hoş geldin Prenses Elif. Evet tanıdım. Daha önce de katılmıştın yayınımıza. Ramyon evet neredesiniz anlamadım demiş. Muro hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Ramyon.
Orası var ya buz gibi. Burası yine iyi.
Değil mi?
Ana buz kesiyor.
Orası açık alan ya bir de o yüzden.
Buz kesiyor buz.
Evet arkadaşlar, yorumlarımızı yazalım lütfen. Ekranı çift tıklamayı da unutmayalım. Muro ne anlatıyoruz? Akışa bağlı konuşuyoruz kardeşim. Para dilenciliği yapmıyoruz biz burada Muro. Kafana göre konuşma bence. Önce yayınımızı öğren. Niçin bu yayınları yapıyoruz? Ondan sonra gel buraya konuş. Evet 65 kişiyiz. Hadi arkadaşlar, yorumlar düşmüyor. İnternette mi sıkıntı var anlayamadım. Yorum mu yapmıyorsunuz? Şu an full çekiyor ama göremiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen yorumlar yapılsın. Ekranı çift tıklamayı da unutmayalım lütfen.
Baba, yarın iyi olursam gideceğim bu arada.
Çaylarınızı alın gelin.
Hayır hayır.
İyi olursam.
Okula gitmiyorsun, topa gideceksin. Yok öyle bir dünya.
İyi olursam diyorum.
Hadi arkadaşlar. Bu işte bir terslik var arkadaşlar. Yayın akışımız yok. 63 kişiyi sadece izliyorsunuz. Lütfen yorumları yazalım, yoksa bana yorum mu düşmüyor anlayamadım. Evet, bana düşmüyor gerçekten. Evet, Prenses Elif ama sen güzeller alemimsin demiş. Teşekkür ediyorum. Senden dilenmez emin ol demiş Ramyon. Baran kıza selam ablam demiş. Aleyküm selam. Muhammed Emin Karakaya merhabalar. Abla aboneyim, like attım, çift tıkladım demiş. Teşekkür ediyoruz. Dursun yengem hoş geldin. Carmen onlar yorum yazmıyorlar galiba demiş. Muhammed Emin Karakaya hoş geldiniz. Merhabalar. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı şu an yeni gördüğüm için geç düşüyor bana nedense. İnternette bir sıkıntı olabilir. Abla benim çıkmam lazım demiş Gaye. Teşekkürler Gaye. Züleyha Çelik Demir selam demiş. Aleyküm selam, hoş geldin. Ramyon hoş geldiniz. Nereye gidiyorsunuz hemen ya? Şöyle beğenilerimizi yapalım lütfen. Ekrana çift tıklıyoruz. Dün canlı yayınımız vardı Baran. Abone olmazsanız, bildirim tuşlarını açmazsanız arkadaşlar gelen canlı yayınlarını bulamazsınız. Bildirim geliyor çünkü size. Bildirim ziliniz çaldığında bizler canlı yayınlarımızı açmış oluyoruz. Evet Elif ablacığım bay bay demiş. Görüşmek üzere prenses. Evet, bugün kimse sohbet etmek istemiyor galiba. Hira selam demiş. Aleyküm selam. Ara ara donuyor demiş Rivika. Abla dün senin canlı yayını bulamadık. Evet söyledim. Baran teşekkürler. Yayınımız neden donuyor bilmiyorum. Bu telefonda bir sorun var arkadaşlar.
Sen niye bir şey almadın?
Dursun yengem teşekkür ediyorum. Çiçek annem iyi akşamlar Sevilay demiş. İyi akşamlar Çiçek anneciğim, hoş geldin. Nazike abla iyi akşamlar demiş. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Dursun yengem nasılsın? İyi misin?
Hayırlı akşamlar diliyoruz herkese.
Sen ben Hadi hadi. Hadi ya.
Hadi sen yaparsın, git yap.
Evet arkadaşlar, yorumlarımızı yazalım. Bugün yorumlar düşmüyor nedense. Kenan Bey'in telefonundan mı açsak acaba yeniden? Evet, yorum göremiyorum. Bu akşam yorumlar düşmüyor. İnternette sıkıntı var. Kapatalım, tekrar açalım mı? Çiçek annem, teşekkür ediyorum Çiçek annem. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, yorum hiç gelmiyor bugün. Nedense gelmiyor. Baran neyse abla, ben de canlı yayınlarını izliyorum. Hepsi seninle konuşmak için can atıyor ama bugün yok, konuşmak istemiyorlar demiş Baran. Aynen. Dursun yengem iyiyim canım, sen nasılsın? Çay içiyoruz, gel beraber olsun. Biz de çay içiyoruz yengecim, gel beraber içelim. Sağ olasın, Allah razı olsun. Bizler biraz grip gibiyiz yenge ya. Evde herkes hasta, Kenan'dan başkası.
Nazar değdireceksiniz yani.
Maşallah Kenan hasta değil de küçük oğlan Miraç rahatsız. Ben biraz böyle kötüyüm. Sesim gidiyor, boğazlarım acıyor. Efe'nin gözü gitti. Gözü yani kötü oldu. Kırmızı.
Kıpkırmızı.
Bir de bulaşıcıymış. İlhan Karameşe olur abla ben yeni geldim demiş. Hoş geldin. Livka abla yayında hareketlerin gecikmeli geliyor demiş. Evet, bir sıkıntı var arkadaşlar yayınımızda. Evet, donuyor. Biz yayınımızı kapatalım, tekrar açalım arkadaşlar. Tekrar bekliyorum o zaman sizlere. Olur mu? 62 kişiyiz ama yayınımız donuyor. Telefondan kaynaklanıyor. Ne dersiniz? Kapatalım açalım mı? Bekliyoruz yine hepinizi.
Gelirler gelirler.
Tamam arkadaşlar, kapatıyorum, hemen tekrar geri açıyorum. Görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum.